Boyunuz kaç?
Boyum 1,60.
Tamam. Mesleğimiz ne?
Mesleğim ziraat mühendisiyim.
Medeni durumunuz?
Evli.
Herhangi bir kronik hastalığımız var mı?
Yok.
Kullandığınız ilaç?
Yani kullandığım ilaç.
Ne yiyoruz kahvaltıda?
Kahvaltıda değişiyor.
Buralı mıyız?
Evet, buralıyım.
Tamam. Domates, salatalık, zeytin, biber bu tarz mı?
Aynen.
Yumurta.
Aynen, yumurta işte normal klasik kahvaltı.
Şuraya imza atabilir miyiz? 8,5 gibi bir avuç kuru yemişin meyven olur. Spora başladınız mı?
Evet, bir oldu.
Tamam. Haftanın kaç günü geliyorsunuz?
5 gün.
5 gün. Güzel.
Hafta içi, evet.
Bugün Osman Gazi Hanımlar Konağı'ndayız. Vatandaşlarımızla ölçüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bize başvuran, kilo almak isteyen, kilo vermek isteyen, çeşitli kronik hastalıklarla başvuran vatandaşlarımıza gayet programlarımıza uyan, buradaki spor salonumuzdan yararlanan ve benim için çok önemli olan su tüketimine dikkat eden vatandaşlarla gayet güzel sonuçlar alıyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Sağlıklı bir Haliliye için tüm vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Osman Gazi Hanımlar Konağı'nın Kadınlar Bölümüne geliyorum. Mehmet Hocama geldim. Mehmet Hocam bana çok yardımcı oldu. Teşekkür ediyorum. Belediyemize de teşekkür ediyorum. Böyle bir imkan sağlayıp bizi böyle bir ortamda buluşturdu. Bizim kendimize ayıracağımız tek zamanımız böyle spora veya başka bir faaliyet, mesela dikişmiş, ahşap boyamaymış. Onlara geldik. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun belediyemizden.
Haliliye Belediyesi'nin bize Hanımlar Konağı açtığı imkanlardan çok memnunuz. Diyetisyen bölümü de açtılar. Biz çok memnunuz. Bize çok faydası oldu. Zayıflama konusunda. Benim bel ağrım vardı. Bel ağrısı için spor salonuna geldim. Spor salonu da bize açmışlardı. Çok faydasını gördüm. Belimin, ayaklarımın ağrısı, kolumun ağrısı, spor hocası Necla Hoca'dan bize çok faydası var. El sanatları olsun, dikiş olsun, spor olsun, ahşap bölümü olsun. Biz Mehmet Can Polat'tan çok razıyız. Bize bu imkanı tanıdığı için çok çok teşekkür ederiz. Bize bir çok faydası var. Hem ev konusunda ev hanımlarına, evimize bir imkanda bulunuyoruz. Evimize bir faydası oluyor, çocuklarımıza bir faydası oluyor. Allah razı olsun Can Polat'tan.
Topuğunuz tam otursun. Tamam. Şöyle kavrayın. Aynen.
Tamam, inebilirsiniz. Şuraya da imza atalım. Bir de hani hemen olmazsa bile böyle uzun bir süreçte biz 75'leri de 72'leri falan da görürüz yani.
Ay inşallah.
Mesela bizim burada gelen danışanlarımız var.
Evet.
Hareket. Şimdi zaten haftanın 5 günü geliyorsanız gayet güzel yani.
Tamam. Evet. Hı hı. Aynen aynen. Gelmeden önce de yürüyüş yapıyorum. Saat 9'da başladığı için çocuğu okula götürüyorum. Bir yarım saatte parkta yürümüş oluyorum.
Tamam, çok iyi.
Hı hı.
Ama yürüyüşten sonra mesela spordan sonra kesinlikle bir yemek yemen lazım. Kahvaltı yapman lazım.
Kahvaltı etmem gerekiyor.
Aynen, çok geç olmadan.
Hmm. Tamam.
Dediğim gibi mesai saatleri içinde aklınıza takılan bir şey olursa her zaman sorabilirsiniz.
Tamam.
Yani yardımcı olacağım ben. Tamam.
Tamam hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Sağlığın.